Hakan Ural paylaşımıyla devam edeceğiz. Şimdi bu aralar sevgili seyirciler hep söylüyoruz.
Bunlar baba oğul birbirlerine girmişler galiba.
Sosyal medya paylaşımları hakikaten çok önemli. Neredeyse başladığımızdan beri gündem maddelerimizin en üst sıralarında. Şimdi Hakan Ural Babalar Günü paylaşımı yaptı. Fotoğraf aslında ekrana gelirse sanırım biraz daha açıklayıcı olacak. Bakalım fotoğrafa.
Babalar Günü'nde de paylaş.
Evet. Şimdi Babalar Günü'nde böyle bir paylaşım yaptı. Fakat bu gördüğünüz babasıyla alakalı değil.
Babalar Günümüz kutlu olsun. Rahmetli babam. Aa, rahmetli babam Hikmet Uzun.
Aynen.
Rahmetli amcam Hüseyin Uzun.
Babalar Günümüz kutlu olsun.
Kim bu?
Rahmetli babam Hikmet Uzun ve rahmetli amcam Hüseyin Uzun. Biliyorsunuz soyadı Ural.
Tamam.
Tamam.
Kendi babasıyla ilgili bir paylaşım yapmamış.
Bunlar manevi babası galiba.
Zahir.
Üvey babasıymış.
Ha, aa.
Üvey babaları mı?
Hayır, üvey babası ve üvey amcası oluyor babasının şeyi.
Ha evet şimdi anladım, tamam.
Yani üvey baba ve amcayı koyuyor. Bunun üzerine Selçuk Bey'den de çok büyük tepki geliyor. Selçuk Bey de diyor ki soyadımı geri istiyorum.
Haklı olarak. Ama herhalde bunun sebebi şu mu?
Şimdi
Sen kağıtlarına baka dur, aklıma şöyle bir şey geldi.
Hı.
Galiba Hakan Ural'ın babası çok sonra aşırı, o zaman DNA testi falan da yok ya artık, böyle yan yana koyup ikiz gibi oldukları için kabul etmemiş miydi diye hatırlıyorum.
Hı.
Çok sonra kabul ediyor Hakan Ural'ı. Başta kabul etmiyor.
Selçuk Bey diyor ki Ural ailesi olarak biz onu çoktan sildik. Tek bir şey söyleyeceğim. Soyadımı geri istiyorum.
Aa.
Öyle bir şey yok.
Ama ben yani araları da bu kadar kötü müydü?
Ben hiç böyle
Ben hiç duymadım.
Ben de hiç
aralarının bu durumda olduğunu bilmiyorum Hakan Ural'la. Çok enteresan değil mi? Yani hani Hakan Ural'ı takip etmiyorum ben tabii, şeyini de bilmiyorum ama hani böyle bir paylaşım da,
Ben de takip etmiyorum ama yani televizyonda denk geldiğimde yaptığı konuşmalarda hiç babasından hani babası yokmuş gibi bahsettiğini hatırlamıyorum ya da Selçuk Bey'in de öyle.
ama bu paylaşımda benim babam gerçekten üvey babam ve amcam, yani burada Selçuk Ural'ın o da babası olduğunu kabul etmiyor bence.
Beni onlar büyüttü. Benim için asıl baba odur.
Hayır, orada realitesi var diyorum ya.
İstediklerini düşünsün Ural ailesi diyor.
Çok sonra kabul ediyor çünkü. Ya çok sonra kabul ediyorlar. Artık o zaman da diyorum ya, tekrar ediyorum belki ama DNA testi yok. Böyle ikizi gibi olunca tamam bu benim çocuğum diyor Selçuk
Hı.
Ama bir şey diyeceğim yani Sibel Hanım'la evlilikleri esnasında hiç aralarında kötü bir şey olduğu gibi bir de
Ural. Tam onu diyecektim sana.
Aynen, hep yani biz
gayet Sibel Hanım
Gayet
Sibel Can'ın
babam diyordu.
destekliydi.
kayınpederi Selçuk Ural'dı yıllarca.
Evet evet.
Babam, babam diye bahsediyordu sürekli.
Yani
Yani o da kızım diyordu Sibel Hanım'a.
Neyi paylaşamamış olabilirler?
ama sonradan aralarında ne oldu, ne yaşandı bilmiyoruz. Bu arada şu da var ama şöyle dikkat çekin. Yani şimdi siz söyleyince mesela Melissa ile falan hiç değil mi? Selçuk Ural'ın fotoğrafı yoktur dedem gibi falan diye.
Bir dede torun bir şeysi yok galiba.
Dede torun ilişkisi yoktur. Hakan Ural'ın çocuklarıyla hiç gördünüz mü Selçuk Ural'ı beraber yemekte, orada burada?
Evet. Görmedim.
Demek ki ciddi bir problem var.
Ya da öyle bir samimiyetli Yani samimiyet yok belki aralarında.
İnsan dedesiyle samimi olmaz mı? Bayramı var, seyranı var, babalar günü var. Mutlaka bir aile yemeği yenir. Herkes çocuklarını toplayıp yiyor.
Bir şey söyleyeceğim. O her zaman hani Hakan Bey ve Sibel Hanım'dan da kaynaklanmıyor olabilir. Hiç bilmiyoruz. Belki Selçuk Bey çok yanaşmıyor. Farzi misal.
İşte onu diyorum.
Ya bazı dedeler de dede gibi değil, değil mi?
Çünkü ben de mesela öyle bir şey yaşıyorum. Benim de mesela babaanne ve dedeyle hiçbir fotoğraf bir yerde görmezsiniz. Yoklar. Her yerde anneanne dede. Sanki çocuk sadece anneanne ve dededen oluşuyormuş gibi.
Yani fiziksel olarak var ama ruhen öyle bir şey yok. Yani bizim kendi ailelerimizde gördüğümüz gibi bir samimiyet yok yani.
Evet. Ya öyle, o torun sevgisi başka bir şey
Hep
Hayır, bu şunu
yani,
değil mi öyle?
anlatmaya çalışıyorum.
anladın mı?
Onu çok iyi biliyorum da. Yani bir mesafe olduğu bariz ortada o zaman.
Hı hı.
Şimdi bu konu ortaya çıkınca ben ve ekran başındaki herkes bunu anladı şimdi.
Hı hı.
Belli ki hiçbir torunuyla fotoğrafı da olmadığı için mesafe var. Belli ki seninkinde de mesafe var mesela. Çünkü belli ki bir şey yok. Nerede çocuk? İşte atıyorum yazlıkta, annenin yanında mesela.
Hı hı. Hı hı.
Yani o zaman çok ortada, biz farkında değilmişiz. Ya da hiç anlamamışız.
Evet.
Çünkü Hakan Ural da hiç konuşmamış bunu ama Hakan Ural aile bağına, dostluğa, adamlığa çok önem veren bir adam.
Çocuklarına aşırı düşkün bir baba.
Bir de ben Hakan Ural'ın yorumlarını falan çok beğeniyorum.
Bütün çocuklarına.
Gerçekten bambaşka bir Hakan Ural tanıdım ben orada.
Ben de beğeniyorum. Ben de beğeniyorum.
Yani o hafif böyle sert konuşmalarını falan beğeniyorum.
Evdeyken izliyorsam ondan izliyorum mesela.
Evet, herkes de çok beğeniyor mesela.
Onu merak ettiğim için. Evet. Evet. Ben de çok düzgün buluyorum.
Ama enteresan bak, burada beraber fotoğrafları var. Yıllar sonra büyük bir gerginlik yaşanmış olabilir.
Belki ya da şu da olabilir. Bazen şimdi kadın arasında başka bir şey var da iki erkeğin geçmişteki yani o bagaj dediğimiz şey var ya yeni tabiriyle. O şey belki de kapanmıyor. Yaralar kapanmıyor Pınar. Kapanmıyor olabilir yani.
Olabilir.
Belki eski meseleler açıldıkça, çünkü diyorum ya o uzun süre kabul etmedi.
Olabilir.
İkizi gibi görünmesine rağmen baba oğul uzun süre kabul etmedi.
Gerçekten yalnız.
Kendini doğurmuş.
Hık demiş, burnundan düşmüş.
Yani daha sonra kendi doğuramıyor da. Neyse işte beraber olduğu
Doğurtmuş.
Bence Hakan Ural da ama bu şeyden memnun, bu durumdan.
insan.
Yani o da Selçuk Ural'ı özlüyor değil. Zaten özlese fotoğrafını koyar.
Değil. Yok benim diyor alakam yok diyor zaten o tarafla diyor. Beni büyüten ve bu hale getiren onlardır diyor.
Yani bence
O yüzden de düşünsene <clears throat> üvey babaya ve hatta üvey amca daha da artık bir tık ötesine babam ve amcam diye fotoğraf koyuyor.
Yani keşke Hakan Ural bağlansa, anlatsa bize bunu, değil mi?
Yan
Keşke, ne kadar güzel olur.
Yani buradan size
programdan mı? <laughs> Selçuk Bey
Aslında Selçuk Bey'e çok
devam ediyor mu?
bağlansın. Değil mi?
Selçuk Bey keşke.
ulaşmaya çalıştık. Mümkün olmadı ama açıklamaları var galiba değil mi Selçuk Bey'in elimizde Derya'cığım? Verelim mi onları? Bir başka bir telefon bağlantısından bir şey çıkarırız belki.
Hı. Demek büyük meseleler
O
Çok ağır cümleler
olmuş.
büyük mesele var. Biz onu evlatlıktan attık.
çocuklar.
Ben soyadımı istiyorum diyor.
Ural ailesi olarak diyor. Ma aile diyor.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Malum.
Bir babanın hissiyatını düşünsene. Baba diye üvey babanın fotoğraflarını koyarsan bir baba da zaten sen reddetmiş oluyorsun ya.
Biz onu çoktan attık diyor ama.
O da biz onu çoktan attık.
Yani Selçuk Ural diyor ki benim hiç umurumda değil onun o Babalar Günü paylaşımı. Biz onu çoktan attık diyor. Hakan Ural da diyor ki ben de zaten seni baba yerine koymuyorum. Biz buradan direkt bunu anlıyoruz.
Aynen.
Ama keşke koyarmışsın.
Ama yıllarca bakın enteresan, hiç aralarında bir sorun olduğunu hiçbir şey bilmiyoruz. Yani bunu da Hiç çaktırmamışlar, helal olsun ikisi de.
Ki Ki sonradan tanışmış ve barışmış, yani bir ilişki kurabilmiş insanlar olarak çok iyi görünüyorlardı.
Evet.
Ama tabii bak ben neyi düşündüm biliyor musun? Emrah'ta da aynı problem var. Şimdi bu insanlar bir zaman çok ünlülerken beraber oldukları insanlar hamile olduklarını söylemiyorlar ve bir şekilde bu çocukları doğuruyorlar. Yani bu adamların
Evet.
İstem dışı oluyor yani.
haberleri olmuyor. Evet.
Birden kucağınıza bir bebek geliyor.
Düşünsene Emrah için de böyle bir şeydi.
Tabii.
Hala çocuğu Tayfun muydu ismini yanlış hatırlamıyorsam kabul etmiyor.
Tayfun.
Evet.
Şimdi bakıyorum aynı hikaye. Yani siz bu adamlarla evet beraber olabilirsiniz, bir şey yaşayabilirsiniz. Ama sonra ellerine birden hiç beklemedikleri bir anda bir çocuk veriyorsunuz ve onu sevmesini, nüfusunu almasını, parasını vermesini falan bekliyorsunuz.
Bir dakika ya. Kadınlar bunu tek başına mı yapıyor?
Hayır hayatım ama bak erkekler, lafımı kesme.
Allah Allah, erkeğin beyni nerede çocuk yaparken?
Erkekler
Hamileliğin yani şimdi ama pusuya
hamileliği kadın bilir ama hayatım.
Ya hayır efendim.
düşürebilirsin kadın olarak biliyorsun.
Hamileliği kadın bilir. Hayır hayatım.
Hayır efendim, hiçbir erkek pusuya düşmez.
Adam bekar. Bir dakika lafımı bitireyim mi?
Erkekler de bayıla bayıla çocuk yapıyor. Ondan sonra kalkıp yıllarca çocuğu ben bunu istemiyorum.
Hayır. Bu hayatım bak şimdi Emrah üzerinden konuşayım. Bunların ikili ilişkilerini bilmiyorum.
Tamam.
Sözümü kesme.
Ama Emrah'ın çocuğu bu.
Elbette. Ya da şey Dilan Çıtak için aynı şeyi düşün.
İbrahim Bey'in çocuğu. Tamam.
Bunlar şeyleri bu insanlarla sadece sevgililik yaşıyorlar. Bunun üzerine bir ilişki biçimleri var.
Tamam.
Hatta bazen sevgililik bile değil, etrafta da görünmüyorlar. Kapalı kapılar ardında bir ilişki yaşıyorlar, tamam mı? Sonra adamların hiç haberleri yok. Bu kadınlarla beraber olduklarını düşünüyorlar. Sonra sen 1-2 sene sonra diyorsun ki al senin bir tane çocuğun oldu.
Yani şunu demeye çalışıyor.
Bunda erkeğin ne suçu var?
Hamile kaldığı an ben hamileyim diye söylese iki kişinin ortak kararı olacak.
Saklıyor. Tabii yani bu.
Doğurduktan sonra söyleyince adama söz hakkı gelmiyor.
Hayır efendim, öyle bir şey yok.
Sonra çocuklar ortada kalıyor.
O çocuk sendense, hayır, o çocuk sendense sen ona sahip çıkacaksın, mecbursun yani.
Kadınlar suçlu. Ya sendense sonra kabul ediyor.
Erkekler de o zaman kendilerine sahip,
Ben ona bir şey demiyorum. Çok amiyane tabirle söyleyeyim ama ben istemezdim.
çocuklarına da sahip çıkacaklar.
Ben sana bir şey söyleyeyim. Ben erkek olsaydım beraber olduğum bir kadın öylesine ya da ciddi bana sormadan hamile kalsa ve önüme bir tane çocuk şey yapsa belki paralarım yani.
Ben şimdi burada çok, bak sana şimdi cevap verme sözlüğümü, yani söz seçemiyorum sana, anlatabildim mi?
İstemezsin abi, hazır değilsin, bilmem ne değilsin ya. Hayatım haberi yok.
İki insan, anladım tamam, iki insan
Adamın haberi yok. Haberi yok yani. Çok ayıp bir şey değil mi haberi olması? İki insan karar veriyorsun. Sen iki insan beraber olmaya karar veriyorsun. Yatakta, evde neyse yani sevgili.
sakladığına emin misin mesela kadının peki bunu?
Bunu bak ne dedim, bu ikili hikayeyi bilmiyorum ama Emrah Tayfun'dan biliyorum.
Biliyor muyuz? Tamam.
Dilan Çıtak ve o işte annesinden biliyorum. Bunlar sonradan o ünlü adamlarla beraber oluyorlar. Kusura bakma ben burada iyi niyet de aramıyorum. Çünkü Hakan Ural'ın doğduğu zamanlarda Selçuk Ural acayip bir adam. Çok yakışıklı, çok paralı, çok şöhretli filan. Sonra da sen bu adamların hiç haberi yok. Kucaklarına bir tane kocaman çocuk bırakıyorsun. Abi insanlar evliyken bile, bak ben evli değilim ama kafam şöyle çalışıyor. Evliyken bile kocana danışıyorsun ya. Çocuğunu aldırırken, hamile kalırken ya da doğurup doğurmayacaksın. Yani çiftler beraber karar vermez misin abi yani bu?
Tabii ortak karar veriliyor.
Ne güzel. Her beraber olan üstüne çocuk bırakırsa nasıl olacak o iş?
O zaman erkekler de kendine sahip çıksın.
Bak uçkuruna sahip çıksın diyorum sana.
Erkekler kendine sahip çıksın. Sen kadınları gömdün, burada yere batırdın yani. O zaman kadınlar ne yapsın?
Abi kimse gizli iş yapmasın.
Ondan sonra ya Allah aşkına belki o zaman öyle gerekti.
Yapmasın.
Herkesin kendi bir ne bileyim aile yapısı var, bir şey var, osu var. O zaman adamlar da hiçbir çocuğuna sahip çıkmasın. Adamlar istediği gibi dolaşsın ortada. Oh ne güzel yani. Oh ne güzel. Bu adamın da kadının da otokontrolünde olan bir şey.
Ya bak belki kabul ediyor.
Adam da çocuk istemiyorsa kadını uyarsın en başta.
Bu istemeyip yani isteyerek istemeyerek hamile kalma olayında kadının da erkeğin de yapabileceği şeyler var şimdi hani biliyoruz.
Ya doğum kontrol yöntemleri var.
Sadece erkekle de alakalı evet yöntemler var.
Elbette yani.
O ortak kararlaştırılır. Böyle bir şey istenmiyorsa bunun önüne geçilebilir.
Ama işte bu şöhret hikayelerinde öyle değil.
Devlette de bas bas bağırıyorlar. Gelin her bulduğunuz sağlık ocağında bu hizmet veriliyor zaten.
Pınar'cığım bak şimdi ben sen çok haklı olarak iyi bir yerden bakıyorsun, doğru bir yerden bakıyorsun ama bu şöhret olan insanlarla ilgili ki mevzu o değil.
Hı hı.
Bir şekilde bu zengin adamlara kapak atıp hayatlarını kolaylaştırmaya çalışan kadınlar oluyor. Genellikle erkekler olmuyor.
Ya ama çok da çile çekiyor kadınlar o adamlarla beraber olup yani böyle şeyler de var.
Çünkü adamların ya şok geçirirsin kardeşim, senin de önüne 2 yaşında falan bir çocuk getirse ben istemem ya, erkek olarak ben istemem yani.
Bu arada bir izleyicimiz yazmış, Selçuk Ural'la Sibel Can mahkemelik olmuşlar.
Sebep?
Bilmiyorum yani zaten görüşmüyorlarmış. Husumet büyük anlaşılan.
Tabii uzun zamandır görüşmedikleri onların belli zaten, diyoruz ya bir fotoğraf yok, bir şey yok, çocuklarla bir görüşme yok.
Hiç tabii hiçbir şey yok. Çocuklarla da yok.
Yani Melisa yine bir dedesini özler çünkü Sibel Can çocuklarını çok aile sevgisiyle büyütüyor. Sibel Can'ın bütün diğer anne tarafının yakınlarıyla çocuklar görüşüyor.
Tabii. Görüşüyorlar.
Bayramlarda fotoğraflar konuluyor ama Selçuk Ural hiç yok. Demek ki burada çok büyük bir problem var ama bu problem hiçbir zaman medyaya çok böyle yansımamış.
Yansıtılmadı diyelim.
Muhtemelen Hakan Ural da bu konuları sevmiyor, üstünü kapamış.
Haklı, özel mevzular her dakika konuşulmak zorunda da değil.
Çok da haklı. Doğru.
Boşanmış geline neden dava açarsın? Para mevzusu gibi mi? Çünkü onların aralarında vardı o tip bir şey.
Bilmiyorum. Tamam o zaman hadi.